Ne? Nardan, ateşten, cehennemden kurtuluş, hayır sahiplerinin seyyidine bağlılık, cennete girmekte, arkasına takınılanların, peşinde gidilenlerin en faziletlisine uymaya bağlıdır. Nasın insanların hayırlısı Allahü Teala için haramlardan sakınan, sılayı rahmeden, akrabayı ziyaret eden ve emre maruf ve nehy münker eden kimsedir. Hadisi i şerif. Nakıs şeyh'ten kamil gelmez, kusurludan mükemmel gelmez ve salikin tasavvuf yolcusunun kabiliyeti yok olur. Nübüvvet sona ermiş, bitmiş ve vahiy kesilmiş, nihayet bulmuş ve din kemal bulmuş ve nimet tamam olmuştur. Hangi hüccet ve senet ile böyle bir dini metini bir kimse değiştirebilir. Yani kimse ortadan kaldıramaz. Peygamberlerin vahiy ve ilahi sözü ile tespit edilen ve kat'î olarak beraberce söylemiş oldukları kelimelerini hepsinde müşterek olan kelimeyi kendi hayal ve görüşüyle değiştire ve ortadan kaldıra. Değiştiremez ve ortadan kaldıramaz necatın kurtuluşun sünnete uymakta ve bid'atten sakınmakta olduğunu yakinen bileler. Bunun için bid'at sahipleriyle ve haram işleyenlerle arkadaşlık yapmamalıdır. Necati uhrevi ahirette kurtulmak ulemanın fetvasına bağlıdır. Salih sağlam olan ulemanın hilafına olan keşfler itibardan sakıttır necatı, kurtuluşu Hak Teala'nın sonsuz rahmetinden ümmid edeler ve taati onun rahmetinin eseri olarak kabul edeler. Nisbeti batın, batının bağlılığı ne kadar yüksek olursa o kadar cehalete yakin olup zahiri bir halavet eder. Zahir tat alamaz. Zira batından çok uzak olur. Nisbeti batın batının nisbeti ne kadar der ki zahire gelmeyip ondan bedenden zahirin anlamasından uzak olursa o kadar çok parlak nurlu olur. Nisbete ademi ilmden ilmin yokluğundan dolayı nisbeti batini batının nisbeti mutlaka nefye eylemek mümkün değildir. Zira ekseriya vakidir ki batın için bu neşeye, dünyaya münasip bir nisbet hasıl olur. Ve zahirin asla ona ıttılağı, haberi olmaz. Zahir asla onu bilmez ve nef eder. Kadınlar ile sohbet, konuşmak, dünyaya bağlanmaya meyle sebeptir ve hak subhanehu'dan gafil eder. Bunun için kadınların bulunduğu yerlerde çalışmamalıdır. Nasihat zahiren acıdır. Saadet ment bahtiyar o kimsedir ki onu şeker gibi tenavül edip manevi tat almaktan hissedar ola. Nazar berkadem, kadem heyni mürurda yürürken nazarı kadem üzere rast olmaktır. Ayaklarına bakmaktır ki nimetler ve hasenat fadlı ilahidir. Hayırlı işler vücut nimetine bile mükafat olamaz. Nefsin makamı dimağdadır. İnsanın nefsi ve vesvese veren şeytan kendisine düşmandırlar. Maksatları terbiye eden ve mabut olan tapınılan ve hakiki mabut olandan insanı uzaklaştırıp ona itaat ettirmeyip onun masivasına bağlarlar. Mahluklara bağlarlar ve gizli ve açık şirke delil olurlar. Nefsi emmare Adem'dendir. Kötülükleri Adem'den kesbetmiştir, almıştır. Üstadı iblistir. Lakin kötülük yapmakta, isyanda iblisi geçmiştir. Nefsin kendisi kötülük ve isyandadır. Kendini hayır ve kamil bilerek cehaletin merkezi tedavi edilmeyen şekli olmuştur. Nefse muhalefet etmek, vera üzere hareket, cihad-ı ekberdir, büyük cihattır. Nefse, hayırlı amelleri ihtiyan, yapmak, kötülüklerden kaçmaktan kolaydır. Emirlere uymakta, nefsin rızasının yokluğu, kendisinin bir kayda bağlı olmak istemediğindendir. Emirleri yapmak yoluyla değildir nefse çok zor gelen, ona muhalif olan, men edilenlerden kaçmasıdır ki, bunun ecri mudaaftır. Nefsin itminanından evvel meydana gelen, İslam'ın erkanı, namaz, zekat ve oruç ve haç ve cihat ve diğer güzel ameller, amellerin suretidir. Zira nefse emmare henüz isyandadır. Nefsi mutmainne, kat'î nas ile cennet ile müjdelenmiştir. Lakin mutmainne olmanın muayyen belli şahısta meydana geldiğini bilmek kat'î değildir. Nefs mutmainne olunca dimadan göğüs tahtına istikrar peydâ eder, yerleşir. Nefsi emmarenin tahrip ve muadatı karşılıklı düşmanlığı cihadı ekberdir nefsin itminanından sonra terakkiyatında, yükselmesinde zikr, tövbe ve huzurun zevali unutulması, gitmesi lazımdır. Nefs on latifeden birisi ve diğerlerinin reisidir. Bizzat semavi ahkamı inkar edip kendini üstün görmek ve kibirli olmak onda vediadır, emanettir ve emmareyi i su vel fahşadır. Kötülüğü emredendir. Sofiye Aliye'nin sülük yolları, onun ıslahı ve İslamı ve tathir ve itminanı içindir. Nefsi emmare rezil sıfatlarından kurtulup İslamı kabul eyledikte evvela levvame olur, sonra mülheme ve sonra tedricen fenayı etem ve bekayı ekmel tavassut ederek mutmain ne olup cehli mürekkepten kurtulup ve ilahi marifete yakınlığa kavuşur. Bunların cümlesi sıfat-ı nefstir. En nefsü kettıflı. Nefs çocuk gibidir. Nefsi merdudun inkar eden nefsin tereddüt ettiği zaman kalbine gelen husus ile amel et. Nefse şükûnet, rahatlık getiren ve kalbi mutmain kılan şey iyi ve hayırlıdır. Bunun aksi, müftiler fetva verseler de iyi değildir. Hadisi şerif. Yakınların nafakası vaciptir. Onu kazanmak şarttır ve helal olmak lazımdır. Geri kalan zamanı zikre ve fikre harcamalıdır nefi isbat la ilahe illallah yani Allahü Teala'dan başka ilah yoktur. İbadet olunacak sadece o vardırın cüzi evveli ile birinci kısmı ile istidatlı bir salik tasavvuf yolcusu hakiki matlubun masivasını nef edip, yok edip ikinci cüzi kısmı ile hakiki mabudun varlığını ispat eder ki sülukun hülasasıdır. Nefis elbise ile imtiyaz zahir olmak ve sevbi hasisten hasis elbiseden sakınmak lazımdır. Namazda hudu Allah korkusu nazarı bakmayı secde edilen yere bakmaya mahsus kılmak ve tayin eylemektir. Namazdan sonra hacetlere kavuşmak için Fatiha okumak bid'attir. Namaz bu surete maksur değildir. Yani bu dış görünüşünde değildir. Gayb aleminde bir hakikati vardır ki diğer hakikatlerin üstüdür. Ta o hakikate yükselmedikçe, kavuşmadıkça onun kemali nasıl anlaşılır? O hakikat bu suret ile kaimdir. Namaz bir gönül alan sevgilidir ki güya onun dış görünüşü bu mecaz aleminde bu erkân-ı mahsusa ile namazın erkanı ile meydana çıkmış ve güzel edaları bu kıyam, kuut ve adab ve huşu ile açığa çıkmıştır. O suret ile alakası olmayan, o sureti yapmayan kimse bu erkanın hakikatini nasıl fehmeder? Namazın hakikati bütün hakikatlerden üstün ve müşahedelerden ve tecellilerden yüksektir. Namaz maksattır. Diğer ibadetler namazın vesileleridir, yardımcılarıdır. Namazdan sonra secde caiz değildir. Namazları müstehap vakitlerinde ve cemaat ile eda edeler kılalar belki ilk tekbiri imam ile almayı terk etmeyeler namazları cemaat ile eda eden kimse sıratı şimşek gibi geçer hadis-i şerif namazda meşgul eden renk nakş ve resim ve yazı ve benzerleri mekruhtur namaz hakkında izâ kamel Abdü fis salati futihat lehu ebvabul cinani ve küşifetil hucubu beynehu ve beyne Rabbihî ve stakbeletil Hûrül in ila ahiril hadisi şerif bir kul namaza kalktığında cennet kapıları ona açılır Rabbi ile arasındaki perdeler kalkar hurîn onu karşılar. Namazın hakikati bütün hakikatlerin üstündedir. Namazı tuli kunut ile ve adabı ve şartlarıyla eda edeler. Namazın makbulü tuli kunut ile olanıdır. Hadisi i şerif. Namazda meydana gelen keyfiyetin, halin gayr üzere birkaç mertebe üstünlüğü vardır ve bu huzur Asaleti muhbirdir. Asaletin haber vericisidir. Evde kılınan namaza bir sevap, camide kılınırsa 25 sevap, Cuma mescidinde 500 sevap, Mescid-i Aksa'da 5000, Mescid-i Saadet'te 50 bin, Mescid-i Haram'da 100 bin sevap vardır. Farz namazda lezzet müntehiden başkasına müesser değildir. Nasip olmaz farz namazda hasıl olan keyfiyetin diğer vakitlerdekilere üstünlüğü vardır. Namazda kul ile Allahü Teala arasındaki perdeler kalkar. Hadisi şerif. Namazda perdelerin kalkması müntehilere mahsustur. Namaz müminin miracıdır. Hadisi şerif. Nemimeye ruhsat vermek, söz taşıyana izin vermek nemimeden eşettir. Söz taşımaktan kötüdür. Nemime istima edeni, nemimeyi dinleyeni tasdik etmemelidir, dinlememelidir. Zira nemmam, söz taşıyıcı, Müslümanlar indinde, yanında, kötü kişidir. İkinci olarak, söz taşıyanı, nemmamı, söz taşımaktan men etmelidir. Zira, kötünün men'i vaciptir. Üçüncü olarak, tanımadığı şahsa söz taşıyıcılık sebebiyle suizan etmemelidir. Zira Müslümanlara suizan haramdır. Dördüncü olarak, nemmamın, söz taşıyıcının verdiği haberi tecessüs etmemelidir, araştırmamalıdır. Zira tecessüs haramdır. Beşinci olarak, nemmamın haber verdiğini, nemam gibi başka kimseye söylememelidir. Nafilelerin secde, rükû ve kavmesinde hadis-i şeriflerde geçen duaları okurlar ise güzeldir. Fakir de bu duaları bir risalede topladım. Eğer ondan ezber ederler ise münasiptir. Nuh aleyhisselam 950 sene davet etti. Kavmi eziyet etti. Nuh aleyhisselamın mebdeyi tayyünü ilm sıfatıdır. Nur evvela sadra dahil olur. Nur sadra dahil olmanın alameti kalbe nur gelmesinin işareti darı gururdan içtinap geçici olan dünya arzularından kaçınmak darı karara kalıcı olan ahirete meyildir. Hadisi i şerif. Nurü's semavati ayet-i kerimesinin tefsiri. Nuru kalp asver sarı, nuru ruh ahmer kırmızı, nuru sır beyaz, nuru hafi esvet gizli siyah, nuru ahfa ahtar yem yeşildir. Nurdur ki sebebi ishar ve zuhurdur. Nuru sırf-ı şuhudü asar bekadandır. Nevmül ulemai ibadetün. Alimin uykusu ibadettir. Hadisi i şerifiyle met olunan alimler mal ve mevki düşünmeyen, dünyaya rağbet etmeyen ahiret alimleridir. Nemde, uykuda, eklde Yemekte, söylemekte itidal üzere olmaya riayet gerektir. Nevmin mevt ile uykunun ölüm ile münasebeti olduğundan bazı devletmentlere, devletlilere hıyn-ı nemde uyku anında bir halet rü'numa olur ki bir hal meydana gelir ki ölüme benzeyen bir hal ve haleti ya kazaya tefevvuk sahibi olur Niyeti salihaya makrûn olan salih niyete yakın olan mübah dahi müstehabba dahil olur